Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Demet. Yürüyüş yaparken yol kenarında bulmuş olduğum kaktüslerden alıp çoğalttım. Bu videoda kaktüs çoğaltmanın ne kadar kolay olduğundan bahsedeceğim. Hadi başlayalım. Kaktüsü tek yaprak olarak alıp toprağa diktiğimizde bu köklenecek ve büyümeye devam edecek. Yani kaktüsü dibinden çıkarmanıza gerek yok. Biz tabii ki yanımıza bıçak almayı yine unuttuk. O yüzden şöyle yapacağız. Tatam. İşte bu kadar. Şimdi bu çiçekliği alacağım. Bakalım nasıl olacak. Daha önce çiçeklisini pek görmemiştim burada. Bizim evdeki kaktüslerin biraz yapısı bozuldu. Bozulduğu için biz de şöyle bir kanaata vardık. Herhalde bizim evdeki topraklar yaramadı. O yüzden aldığımız kaktüslerin dibinden de toprak alacağız. Çünkü gördüğünüz gibi bu kumlu bir toprak. Yani toprak değil, daha doğrusu kum. Hani azıcık toprak karışmış buna ama saf kum diyebiliriz. Daha sonra bir yaprak aldığımız için seri üretimlik bir toprak doldurma çabasındayız. Bir 50 kilo falan anca bizi herhalde <laughs> götürür hayatım. <laughs> Bu kaktüsleri topladığımda size nasıl yaptığımı göstereceğim demiştim. Az önce <laughs> yani bu işe başladığımda şu saksıdan çıkan klasik toprak o kadar kuruymuş ki şöyle bir sıkıştırayım dedim. Her yere patladı, her yere dağıldı. Neyse, hemen toparlamadan sizin için hemen şöyle bir çekeceğim. Şimdi öncelikle bu kaktüsleri ben direkt oradan kopardım, aldım. Daha önce bunu yapmamıştım ama bu sefer kaktüsleri aldığım yerden onların kendi topraklarından aldım. Orası kumlu bir topraktı. Sanırım yaptığım hata buydu benim. Çünkü şu gördüğünüz kaktüsü de daha önce oradan almıştım ben. Fakat bu kaktüs gördüğünüz gibi böyle upuzun ince ince uzamaya başladı. Birkaç tane yaprağı da aynen bu şekilde. Aslında şöyle çıkıyordu. Sonra birden böyle bir incelmeye ve uzamaya başladı. Bu da zaten sarmaşık gibi yayılan bir kaktüsmüş. Bu görüntüyü de çok beğenmediğim için açıkçası gittiğimizde, yani fırsat bulmuşken yine biraz aldım. Bunlar gördüğünüz, şu gördükleriniz aslında çiçek açmıştı uçlarında şu şekilde. Ben onlardan da bir iki tane örnek aldım. Şöyle aynı saksıya 3 tane diktim. Şu kulaklı olan ayıcık gibi olanlar. Bunları böyle diktim. Şuna bir tane diktim. Bu seferlik böyle yapmış oldum. Yani kendi topraklarından, böyle kumlu olan topraktan aldım ve ektim. Umarım başarılı olur. Ben ayrıca bu topraktan diğer bütün bitkilerimin de dibine biraz verdim. Bunlar denize uzak yerden almış olduğum için dedim acaba bir faydası olur mu? Eğer ki yanlış yaptıysam <laughs> bütün bitkilerimin hepsinin canını okudum demektir. Ama inşallah faydası olur. Eğer ki faydası olursa sizlerle yine paylaşırım. Olmazsa da imdat ne yapacağım diye <laughs> zaten yine burada olurum. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.